Görüntüler Selçuklu ilçesi Esenler Mahallesi Akşemsettin Sokak'ta kaydedildi. İki katlı binanın ikinci katındaki evde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Alevler ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Yangın nedeniyle evde hasar oluştu. Evde yalnız yaşayan yetmiş bir yaşındaki İmmihan Gücün yanan evini gözyaşlarıyla izledi.
Sağlık ocağına kaldım, çantamı giriyordum. Bir dediler ki ev yanıyor dediler. Kaçtım geldim. Kırıldı gitti.
İçeride kimse?
Yoktu içeride kimse yoktu. Ben vardım, ben de sağlık ocağına gidiyorum.
Hmm, kaç kişi yaşıyorsunuz teyze?
Ben yaşıyordum.
Ha sen tek mi ya?
Ee, ben, ben de.
Yalnız.